Klişe, evet, aydın lafı da klişe. Kim entelektüel, kim aydın? Yani. Çok entelektüel geçinen var da derinlik sıfıra yakın. Şey olayı var, geçen yayında konuşmuştuk da. Alıntı tayfa. Tarihten alıntılarla, şuraya bağlama, ideolojilerden işte şu der ki, bu der ki. E sanıyor ki yani bizim yapamadığımız bir mevzu bu. Biz sanki Doğan Avcıoğlu'ndan alıntı yapıp da şuraya bağlayamıyoruz. Videolarda yaptığımız gibi. Biz sanki Freud'dan alıntı yapıp bir yere bağlayamıyoruz. Biz sanki Umberto Eco'dan alıntı yapıp bir yere bağlayamıyoruz. O, sanıyor, o biliyor sanıyor sadece de. O benim aklımdan geçen. Yani aklımdan geçeni anlatabilirim sana, fikrimi anlatabilirim ama kalbimden geçen değil. Akıldan konuşuyorsun. Mantıktan konuşuyorsun. Şu an ben kalpten konuşuyorum. O yüzden e, kelimelerimi bu şekilde kullanıyorum. Bazen sokak, bazen küfür. Bazen sokak ağzı, bazen küfür. Çünkü kalpten kalbe gidiyor bu. Düşüncelerimi bu şekilde söylüyorum ben. Yoksa biz de biliyoruz yani. <laughs> Afilli afilli cümle kurup alıntı yapmak. Efendim, e, yani, şu şu der ki, isim de veremiyoruz biliyoruz, sonra linç ediyorlar. Şu şu der ki şöyle şöyle. İşte ondan dolayı da böyle böyle. E güzel kardeşim, tamam o zaman uzatma yani, bana e, hangi kitap okuduğunu söyle. Ben adamın fikrini kendim okurum ki zaten okumuşumdur, o ayrı konu da. Sen ver bana ismini, ben okurum yani. <laughs> Anlatmana gerek yok. O tayfa var. Yani alıntı yaptığın zaman şey doğruyum diyen tayfa. Çok komplike böyle anlatıyor duruyor. Bakıyorsun ondan sonra abi öyle bir şey yok. Bir de şey çok yaygın. Adam alıntı alıyor. O alıntının şeyi yok. Kaynağı yok yani. Öyle bir sözü yok, anladın mı? <laughs> Öyle bir sözü yok. Ben böyle bakıyorum diyorum abi nereden? Yani bahsettiğin kişinin ben bütün şu mektubatlarını okumuşum yani. Mektuplaşmasını okumuşum. Eseylerini okumuşum adamın. Sadece kitaplarını değil. Eseylerini, mektuplarını, neyi varsa okumuşum adamın. Ben böyle bir şey görmedim. Sen bunu nereden gördün? Zaten faşistleri anlatacak değil falan, kaybolup gidiyor. Sıvışıp gidiyor böyle balık gibi. <laughs> Tutamıyorsun sonra. Şey çok yaygın biliyorsunuz. Mesela bu kişileri, bu isimleri dogmatik yaklaştıkları için yani okuyor mesela kitabı, onun için kutsal bir kelam. Halbuki aslında fikirlerden bahsediyoruz. Yani adam bir fikir sunuyor ortaya. Bir fikir olarak herkes okuyabilirsin. Ben herkes okuyorum. Doğru bulduğum şeyler oluyor. Hiç beklemeyeceğiniz adamları şeylerini okuyup fikir benimsediğim oluyor benim ama dogmatik olarak her tespitini değil. Zaten o saçmalık olur yani. En büyük sıkıntımız bence bu. Yani adam bir şey okuyor, tamam diyor, budur. Ben de diyor bucuyum. Bu da oradan geliyor, ben bucuyum. Ben işte liberalim, ben işte sosyalistim falan böyle. Hep söylem, içi boş. Karşılığı yok. Yani bu öyle şey, etiket değil bunlar üzerine yapıştırıp da ben buyum diye ortaya çıkabileceği. Öyle bir mevzu yok, öyle bir dünya yok. Her fikir adamının, bu kim olursa olsun, bu liberal olabilir, bu sosyalist olabilir, bu milliyetçi olabilir. Saygı duyulacak bir temel şeyi vardır, felsefesi vardır. Onu anlamak gerekiyor. Neyden etkilenmiş, kimi etkilemiş? Şeyi anlamak için, silsilesini anlamak için. Ama tabii şeyi daha kolay.
Şu şu der ki şurada. Tabii bu da burada böyle diyordu falan. Alıntılar. Mesela alıntılara ben böyle kızınca şey diyorlar. Sen alıntı yapmıyor musun? Ben dayanak yapıyorum mesela. Bir tez kuruyorsun diyelim ortaya. İşte şeyde anlattığım gibi mesela interaktif propaganda. Nedir o, orada, oradaki tez? İşte Türk talk show'larında bir kitle iletişim konusunda e, kitleler, kalabalıklar yaratılıyor. Parasosyal etkileşim kuruluyor. Suskunluk sarmalı kullanılıyor. Orada bir tez var. Dayanıkları da bu üç bahsettiğim mevzu. O zaman anlatabilirsin dersin kitle iletişim. Gustave Le Bon'den bahsedebilirsin. Edward Bernays'tan bahsedebilirsin. Ivy Lee'den bahsedebilirsin. Kitle iletişim çünkü. Bu bir alıntı değil. Dayanak. O adamın yapmış olduğu dayanağa dayandırıyorsun. Gustave Le Bon der ki kitleler böyle böyle yapıldığı için şöyle şöyledir. Alırsın dayanağını, üzerine tespitini koyar devam edersin. Bu bir dayanaktır. Ama çıkarımın çok farklı bir şeydir senin. Yani fikirden etkilenirsin, devam ettirirsin, devamını getirirsin. O yüzden mesela sen bir anlatıcı değilsin. Ben mesela bir bilim anlatıcısı, tarih anlatıcısı falan değilim bu konuda. Ben ortaya fikir sunuyorum. Diyorum benim fikrim bu. Bunu da buna dayandırıyorum diyorum. Millet bunu anlayamıyor. Yani sanıyor ki o adamların anlattıklarını anlatıyorum kitleye ve bitti. Bu değil. Bu anlatıcılık olur. Ben sana iki saat şey anlatayım. Mesela Edward Bernays nedir, ne der, ne yapar? Bu benim fikrim değildir ama adamı anlatırım sana. Millet bunu kaçırıyor. Ya millet derken siz değil, takipçi olarak biliyorsunuz da şey konusunda. Bu genel kitleden bahsediyorum. Twitter'da, Ekşi Sözlük'te falan. O da mesela şey yapıyor. Diyor ki şu şu burada böyle diyor. Dedim ama niye öyle dediğini biliyor musun sen? Bahsettiğin yazarı mesela kimden etkilendiğini, hangi akımdan etkilendiğini, ne okuduğunu, niye böyle dediğini, nasıl psikolojide olduğunu bunlara baktın mı? Genelde zaten adamın anlattığını anlamıyorlar. Kaldı ki o işin temeline bakmak. Yani fikire hakim olmak çok zor bir şey. Ben asla şey demem. Mesela sosyalizme hakimim, liberalizme hakimim, çok iyi biliyorum falan. Milliyetçiliğe hakimim. Olamazsın çünkü inanılmaz bir fikir adam silsilesi var orada. Ama ne hikmetse bu bizim yüzyılımızda veya geçen yüzyılda daha doğrusu bu fikir adamları işte peşi peşine gelen o fikrin üstüne bir şey koyuyor, ondan etkileniyor, bir şey koyuyor ortaya, o bir tez sunuyor. Devam eden bir fikir akımı var. Bu ölmüş ve dogmatizme yerini bırakmış. Yani dogmalaşmaya başlamış mevzular. Bundan sonra gelen nesil şey dememiş. Hı, tamam buraya bunu koymuş, ben üstüne koyarak şuradan devam edeyim. Bunu demek yerine şey demiş. Ha, tamam bu kutsal kitaptır. <laughs> Bu kutsal kitaptır. Bunu uygulayacağız. Lan adamın kendisi diyor. Bu bir diyor kritik diyor. <laughs> Yani ben kendimce tespitte teorilerde bulunuyorum. Bu bir dogma değil. Mümkün değil zaten Serhat. Hiçbirine hakim olamazsın. O yüzden ben her zaman şey yaparım. Mümkün olduğunca okurum. Mümkün olduğunca bakarım. Ama kimseye de şeyi ayağına yatmam. Okuyun gençler falan moduna da girmem. Herkes, herkesin böyle bir alışkanlığı yok. Yani ona da saygı duyman gerekiyor. Bendeki hastalık derecesinde yani ben çok okurum. Bu şey gibi ama okumak da sana bir şey katmıyor. Ben bazen Türkiye'de entelektüel olmak için mesela okuyorum demek yeterli.
Ben çok kitap okudum falan demek yeterli. Halbuki bunun bir özelliği yok. Okuma yazmayı hep, okuma yazmayı hepiniz biliyorsunuz diye varsayıyorum. Okuma yazmayı bilmek ve kitap okumak şey gibi yani yolda yürümek gibi, koşmak gibi bir şey. Evet, efor sarf ediyorsun ama herkesin yaptığı bir şey yapıyorsun. Yani yüz kitap okudum bir özellik değil mesela. Bu sene bu kadar kitap okudum. Bu bir özellik değil. Okuduğundan ne yaptın, ne çıkardın, sen nasıl bir eser koydun ortaya? O zaten baz. Yoksa <laughs> flex yapacaksak eğer kim ne kadar okudu diye yani sorun değil, yapalım. Anlatalım kim ne kadar okudu diye. Bant bant, cilt cilt. O bir savunma mekanizması gibi değil mi? Bu kadar kitap okudum. Kitabın ağırlığı var ya özellikle Türkiye'de. Kitap yani kitap okumuş adam lan. Böyle böyle değil. E ne anlatıyor okuduğun kitapta? <laughs> Onu sorduğun zaman işler değişiyor. Adam anlamamış. Herkes kitap okuyabilir evet ama herkes okuduğunu anlayamaz. Bu bir gerçek bence. Harika bir al- alıntı tayfa. Gıcık olmuyorum. Gıcık olduğumdan değil. Komik buluyorum sadece. Çok böyle stereotipler. Ya da bazen şeyi anlıyorum mesela. Özgüven nereden geliyor? Şimdi okuduğu şeyi biliyorum. Literatürü biliyorum. Ben de okumuşum yıllar evvel. Onun getirdiği bir özgüven var. Bu şeye bağlayacak bizi yine klasik bu Dunning-Kruger şeyi var ya. Hatta şemaları var. Ne kadar az biliyorsan o kadar özgüvenlisin. Ne kadar bilgin arttıysa bir konu hakkında o kadar sesini kesmeye başlıyorsun diye. Böyle bir şema şeyi var, grafik var. Biliyorsunuz Dunning-Kruger teorisini biliyorsunuz. Ben ona benzetiyorum onu. Yani okuyor ve diyor ki tamam abi ben çözdüm diyor. Ben tamam büyük oyunu çözdüm <laughs> ben kitap okuduktan sonra ki bazı kitaplar hakikaten o şekildedir. İlk okuduğunda şey dersin, ulan aydınlandım dersin. Ama sonra işte bir daha okursun, kritiklerine bakarsın, cevaplarına bakarsın. Başka yazarların, o dönemin fikir adamlarının cevaplarına bakarsın. Antitez üretmelerine bakarsın. Dersin ki ya tamam, hmm, o kadar da şey değilmiş. Değil mi? Birden tek yanlı bakmış gibi oluyorsun. Çünkü adam mesela şeyini ortaya koyarken, tezlerini ortaya koyarken, e, argümanlarını ortaya koyarken safsatalara başvurmuş ama sen onu anlayamıyorsun. Bazı şeyleri geride bırakıyor, bazı şeyleri birbirine bağlıyor falan filan işte. İlk başta çok mantıklı geliyor sana. O çocuğu görüyorum, o agresiflikle giriyor işte. Ekşi Sözlüğe giriyor, Twitter'a giriyor böyle, böyle ulan faşistler olun falan diye böyle. <laughs> Ağzı köpürüyor falan. Anlıyorum yani, o kızmıyorum, öfkeli değilim. O tipler şey, Jaho'nun kalemi. Jaho'yla kapışsınlar, ben hiç girmiyorum o mevzulara. Hiçbir şey bilmiyorsunuz, bu adam şunu bilmiyorsunuz.